Merhaba, bugün enerjini temizlemek ve frekansını yükseltmek için özel bir rehberlemedeyiz. Eğer son zamanlarda kendini yorgun, huzursuz veya sıkışmış hissediyorsan bu video tam sana göre. Hadi birlikte derin bir nefes alalım ve enerjimizi temizlemeye başlayalım. Şimdi rahat bir pozisyonda otur veya uzan. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Şimdi bir ışık küresinin seni sardığını hayal et. Bu ışık tüm negatif enerjiyi nazikçe çözüyor ve seni tamamen arındırıyor. Her nefes alışında temiz ve saf enerji çekiyorsun. Her nefes verişinde tüm sıkıntılarını serbest bırakıyorsun. Şimdi güçlü onaylamalarla frekansımızı daha da yükseltelim. Her cümleyi içinden veya yüksek sesle tekrar et. Ben saf ışığım ve sevgi doluyum. Evrenin bolluk kapıları bana sonuna kadar açık. Tüm negatif enerjiyi serbest bırakıyorum ve yüksek titreşimle parlıyorum. Hayatımda huzur, bolluk ve mutluluk var. Bu sözleri hissederek söyle, çünkü söylediklerin enerji alanını güçlendiriyor. Şimdi enerji alanımızı koruma altına alıyoruz. Etrafında parlak, altın bir ışık kalkanı hayal et. Bu kalkan seni negatif enerjilerden koruyor ve sadece pozitif titreşimlere izin veriyor. Bugün kendine bu vakti ayırdığın için teşekkür ederim. Eğer bu enerji çalışmasını beğendiysen yorumlara evet, kabul ediyorum yazabilir ve videoyu kaydedebilirsin. Evrensel bolluk ve ışık seninle olsun. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere.